Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni kuşlarımız var. Yeni düzen var. Onları tanıtacağız. Bu dişi duman. Yeni kuşlarımızdan. Oyunludur. Biraz dürteyim bakayım. Şimdi diğerini çıkartayım. Donuk dişi bıyıklı. Şu anda son kanatlarında. Bu da oyunlu. Hatta birkaç videosunu göstereceğim. İnişi var bende. Makine mübarek. Diğerine geçelim. Kızıl dişi. Diğerine geçelim. Limon dişi. Bu da çok güzel bir dişi. Hatta içlerinde en çok hoşuma giden kuş bu. Rüzgar yüzünden arkaya düştü. Ben onu tutayım. Biraz uğraştırdı ama yakaladım arkadaşlar. Şöyle salayım yere. Şimdi diğer kuşumuza geçelim. Kara sinek dişi. Kuşlar yoğun tüylü. Bu da oyunlu. Gördüğünüz zaten. Bir sürü kuş var şimdi de hepsiyle tek tek uğraşmayayım ben. Hepsini dışarı çıkartayım, öyle bakalım. Şimdi dürteyim biraz. Bunların hepsi yeni kadro. Çoğu oyunlu. Fazla zorlamayayım hayvanları. Şimdi diğer kümesimize geçelim. Burayı hatırlayanlar vardır. Burada süs kuşlarımız vardı. Şimdi buraya yine damız kümesi oldu. Bu da yeni çift tepemiz. Kızıl sinek ayna kuyruk, kaplama kanat falan diyorlar. O. Konur dişiyi biliyorsunuz, Ankara. Anlatmıştık diğer videomuzda. Erkeğe antike erkek. Şimdi bunları da dışarı çıkartayım ama ilk önce diğerlerini kapatayım.
Uğraştırmadan geç içeri de. Tamamdır. Dediğim gibi duman burma erkek. Bu erkeği bilenler bilir. Meşhur erkeğimiz. Şöyle buraya çıkartayım. Çok yoğun tüyde. Maşallah. Şöyle kovalayayım. Hayvanlar tüyde şu anda. Bunun dişisi. Dişisi benek burma. Bunun kanadında bir tane sazı var. Kanadında ur var. Normalde bu da sökük. Ama kanadına ur girdi. O yüzden düzgün uçamıyor. <clears throat> Kızıl sinek ayna kuyruk erkek. Bu da oyunlu. Bakın şimdi göstereyim. Kameraya düştü. Çok sıkı. Antika erkek. Şöyle kovalayayım. O da yoğun tüyde. Hepsi yoğun tüyde şu an. Çift tepe erkeği yakalayayım. Çift tepe erkeğin dişisi konur dişi. Bu da sökük. Arada atıyor, arada atmıyor.
Bunlar sökülmemiş. Bu konurların atalarından gelen hatasız konur dişi. Bu kırma, o konurları kırdık. Bu da farklı bir soy konur. Bunları da dışarı alayım. Şöyle hepsini de yerde çekeyim. Bu kadroda şu anda damızlık kadrosu. Diğer yeni getirdiğimiz uçum kuşlarından iyi olanları da ayıracağız. İlk önce uçurup izlememiz lazım. Şimdi diyeceksiniz ki konurları izlediniz mi? Konurları hiç uçurmadınız. Niye damızlık? Konurların soyu tek. Başka yok. Atalarını uçurduk, izledik. Soyunu biliyoruz. Altından gelen oynayacağını da çok iyi biliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kümesimiz. Burada iki tane civcivimiz. Süs kuşları burada. Bunları da dışarı çıkartayım. Aha mor. Mor çift tepe erkek. Bunları zaten biliyorsunuz. Diğer videoda göstermiştim. İlk videoda galiba. Mor çift tepe dişi. Mor çift tepe dişi. Kızıl çift tepe erkek. Kızıl sinek arka tepe dişi. Çift tepe kızıl erkek. Bunlar da beyaz takım. Beyaz arka tepe dişi. Beyaz arka tepe erkek. Yakından göstereyim. Bunlar kül hastası. Şimdi burada da kuşlarımız var. Burada bir tane gosi var.
Bakalım altındakileri çıkartabilecek mi? Tek gözü kör. Burada hasta kuşlarımız var. Kırgın olanlar. Son durum böyle. Bu civcivlerden anlayan da yazsın arkadaşlar. Aha, girdiler alta. Her neyse. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.